Bir kardeşimiz erkekler gümüş yüzük takabilirler mi? Takarlarsa bunun gramı ne kadar olmalıdır diye soruyor. Erkekler gümüş yüzük takabilirler fakat bu gurur, kibir için olmayacak, başkalarına gösteri amaçlı olmayacak. Fakat kesinlikle Müslüman erkekler altın yüzük takamazlar, demir yüzük de takamazlar, başka maden de takamazlar. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altın yüzük takıyorlar. Ashab-ı kiram efendilerimiz de takınca sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkıyor. Nebedehu ve nebeden nas. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nebede Resulullah ve nebeden nas. Efendimiz kaldırıp atıyorlar. İnsanlar da parmaklarındaki yüzüğü kaldırıp atıyorlar. Yani altın yüzüğü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine yasaklıyor. Peki demir yüzük takabilirler mi? Ya da pirinçten yüzük takabilirler mi? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ediliyor. Birisi geliyor, parmağında farklı madenlerden yüzükler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tanesine buyuruyor ki nedir bu? Yani rihul esnam, putların kokusunu alıyorum. Kaldırıp atıyor sahabi. Başka bir defasında geliyor. Yine başka bir madenden yüzük var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ehli narın adetidir buyuruyor. Yani bu onların zinetidir. Ehli narın, cehennem ehlinin zinetidir buyuruyor. Peki ashab-ı kiram Efendimiz o sahabi soruyor yani ne takalım ya Resulallah? İttehiz varikan. Gümüşten yüzüğün olsun fakat bu da bir miskali geçmesin buyuruyor. Ve la tutimmehu miskalen, bir miskale ermesin, bir miskali geçmesin. Peki bir miskal ne kadardır? 4.8 gram. Yani bunu geçmeyecek. 4.25 gram da bazı yerlerin miskali buna da tekabül ediyor. Bunlar fabrikasyon olmadığından bir yöreninki 4.8 grama tekabül ederken başka bir yöredeki 4.25 grama tekabül edebiliyor. Azını almak daha evladır. Yani 4.25 gramdan daha az olacak Müslüman erkeklerin takmış olduğu gümüş yüzükler bu parmağı da takabilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gümüş yüzüğü vardı, takarlardı. Üzerinde de La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazar. Aynı zamanda sallallahu aleyhi ve sellemin de mührüydü yüzüğü. Sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz'e geçiyor, Ömer Efendimiz'e intikal ediyor. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz Allah Resulü'ne intikal eden devlet başkanının mührü olarak da kullanılan bu yüzüğü kaybediyor. Tekrar edersek Müslüman erkekler gümüş yüzük kullanabilirler. Fakat bu gurur kibir amacıyla olmayacak.
Kullandıkları bu gümüşün de gramı 4.25'i geçmeyecek. Yani 4 gram civarında olacak. İşte 4.25, 4.85 diyor fakihlerimiz. Ondan daha az olmalıdır.